Ben bunu zaten bu ülkenin bir geleneği olan faşizmin son zamanlarda sosyal medya ile beraber dozunun çok fazla artmasıyla değerlendiriyorum. Yani insanların artık yapacak hiçbir şey olmadığı için, ekonomik durumları da çok kötü olduğu için garip bir şekilde sosyal medyadan yine Kürtlere salmaya başladılar. Ama bu bizim zaten alışkın olduğumuz bir durum. Yani böyle geldi, böyle gidiyor. Ya yazık yani, daha diyebileceğim bir şey yok. Bu faşizm hep devam edecek. Yeni nesilden umutluyduk ama onlar daha faşist geliyor. Siyaseten her zaman zaten iktidar zor duruma düştüğünde çıkış kapısı her zaman Kürtler olmuştur zaten. Bu bilinen bir gerçek. Yeni nesili de işte bu taraftan manipüle ederek işte ırkçı, milliyetçi, faşizan bir gençlik oluşturdular yine her zamanki gibi. Yani bunun karşılığı olarak görüyorum bu Kürt diline ve halayına saldırıyı bu açıdan yorumluyorum. Sosyal medyada işte devletin yaptığı manipülasyonlardan dolayı yani bunların etkisi olarak görüyorum. Sosyal medyada troll hesapların etkileri olarak görüyorum. Gençliğin tamamen sosyal medyadan çıkmayan, araştırmayan, öğrenmeyen bir gençlik olmasından dolayı bundan kolay etkilendiğini de düşünüyorum. O yüzden böyle bir durum oluştuğunu düşünüyorum. Bu her zamanki gibi ters sonuç doğuracak. Tamamen yine Kürtlerin daha fazla tepki göstermesine. Kürtleri hiçbir zaman sindiremediler, sindiremeyecekler de zaten. Yani bunu asırlardır yapıyorlar ama bir sonuç alamadılar. Israrla vazgeçmiyorlar. Biz de vazgeçmiyoruz. Hep zora düştüğü zaman her zaman zaten dediğim gibi çıkış kapısı Kürtler olduğu için yani herhangi bir gündem değiştirme olayları olsun, hükümetin zor süreçleri olsun, her zaman Kürtler bir çıkış kapısı, tepkileri dağıtmak için kullandıkları bir araç Kürtler her zaman. Yani böyle düşünüyorum.
Abi bu Kürt düşmanlığıdır. Ne olsun mesela? Siyasete sıkışıyorlar, bir şeye sıkışıyorlar. Meclise çıkıp bir şey diyemedikleri için mecbur böyle şeyleri yapıyorlar abi. Hani düğün bugün, yani düğün bugün yöreseldir. Kürtlerin yöreselidir, normal bir şeydir. Yani Kürt düşmanlığıdır abi, başka bir şey değil ki. Yani sıkıştıkları zaman, siyasete sıkıştıkları zaman kalkıp işte böyle şeyler yapıyorlar. Kürt insanlara, özellikle Kürt gençlerine saldırıyorlar mesela. Hani konuşacak çok şey var mesela. Ha, dile gelmiyor, gerek yok. Dertleri, kederleri, zihniyetleri, her şeyleri Kürt olmuş abi. Şimdi Kürtlerden başka saldıracak kimse yok. E nedir Kürt? Örnek bir Kürt devleti yok, bir şeyleri yok diye Ne yapıyorlar? Ya gençlerine saldırırlar, ya düğünüdür, ya bilmem şeyinidir, ya bilmem neyidir. Faşizmdir abi bu. Yani faşizmden başka bir şey değil ha. Kaldıramıyorlar abi, valla çekemiyorlar. Kürtleri harbi harbi çekemiyorlar ha. Yani dilimizi kaldıramıyorlar abi bunlar. Daha çok çekecekler. Onlar bizden daha çok çekecek. Abi o da onların zihniyetidir. Onların kötü, kirli zihniyetidir. Yani çok kötü bir kirli zihniyettir. Yani keşke bizim kafada olsaydılar. Yani keşke bizim gibi biraz düşünceli olsaydılar da bu hareketleri yapmazdılar. Yani bugün biz onların yerinde olmuş olsaydık biz bunları yapmazdık. Yani kimsenin diline karışıp da kimsenin şeyine, yani düğünlerine saldırıp da gözaltı şeyleri yapmazdık. Yani herkes kendi iradesini, herkes kendi şeyini konuşur yani. Herkes özgürdür abi.
Kültürümüze saldırıyorlar apaçık bir şekilde. Dil zaten bir milletin benliği dilidir. Dilimizi yok edip Kürt olmaktan bizi çıkarmaya çalışıyorlar. Zaten ülkede herkese Türk'üm, Türk değiliz ama bizi Türk etmeye çalışıyorlar. Bu asimilasyon bir göstergesidir abi. Bizi asimile etmeye çalışıyorlar. Tek açıklaması bu. Zaten İngilizce abi mesela hiçbir yerde İngilizce bir şey kaldırılmaz veyahut Arapça bir şey. Arapça tabelalar da var. Ama iş Kürtçe'ye gelince bizi yok sayıyorlar abi. Çünkü abi diğerleri buraya sonradan gelmiş bir halk. Araplar olsun, Türkler olsun, İngilizler olsun hepsi sonradan gelmiş bir halk. Ama Kürtler bura var olduğundan beridir var. O yüzden Kürtlerin gidecek bir yeri yok. Buradan başka bir yere gitmezler. Burayı Türkleştirip bizi de Türk etmeye çalışıyorlar abi. Burayı kendi yurtları sadece Türklerin yurdu yapmaya çalışıyorlar. Abi net bir şekilde faşistçe bir saldırı. Başka bir açıklaması yok abi. Kimin yaptığının bir önemi yok. Zaten yapanlar insanlar. Kim yapıyorsa zaten kınıyorum abi buradan. Abi hani sadece halay müziği Kürtçe diye abi hani burada sadece halay müziği Kürtçe diye onlara saldırı yapılıyor abi zaten. Ben onu da gördüm. Yani bir müzikten bile korkuyorlarsa abi başka bir şey demeye gerek yok zaten. Abi yüzlerce yıldır sindirilmiyorsa demek ki sindirilmez bu yaptıkları. Daha çok insanları birbirine düşman etmeye çalışıyorlar genelde. Yani saygı duysalar, bize de hak verseler zaten abi hiç böyle şeyler çıkmaz, olmaz bilene. Bizi de normal bir insan gibi görmeleri yeterli zaten bizim için. Tek istediğimiz odur abi.
Yani Kürt genci olarak kendi örf ve gelenek adetlerimize göre de düğünlerde rahatça bir halay sergileyemiyorlar. Yani bu son sistemde baktığımız zaman tamam bizim kendi milli marşımız diye gördüğümüz şarkılar, türkülerimiz var. Bunlar yasaklandı. Zamanında da Ahmet Kaya'da da aynı şekilde sonucu gördük. Bizim çok değerli gördüğümüz sanatçılar yani orada çatal fırlataraktan zaten ezelden beri gelen bir şey. Yani biz Kürt Türk hepimiz kardeşiz ama devletin sanatçısı da bu şekilde bize destek vermesi lazım. Oradan çatal fırlatarak değil.
Yani bizim İstanbul'da Kürtçe şarkı söyledi diye ölen bir gencimize verilen cezanın adil bir şekilde değildi. Ama biz bir Türkiye, yani ben öyle görmüyorum. Yani insanlarımızın gözünde Türk-Kürt ayrımı var. Bir kardeşimiz Türk kardeşimizde bir sorun olduğu zaman yani biz bir Kürt'e de zarar veriyorlar. Burada da gördük. Ama onların neticesi de adil değil. Yani eşit olması lazım. Eşit cezalar olması lazım. Orada ölen de bizim çocuğumuz, burada ölen de bizim çocuğumuz. Yani dağda diye nitelendirdikleri insanlarımız yok sarı torbaydı, yok şu şekildeydi. Onlar da insan evladı. Ama bu şekilde yaklaşılmaması lazım. Adalet istiyoruz. Yani geleceğimizin garanti altında olmasını istiyoruz. Ya mesele Kürtlük, geçmişimizde biz Şeyh Said'in torunlarıyız. Buna Şeyh Said'e torunları olduğumuz için küfür yiyoruz. Biz Atatürk'e küfür etmiyoruz. Zaten biz bunu yapmadığımız için mi bu haldeyiz bilmiyoruz ama tek temelimiz biz olmasak da bir sonraki nesil için güzel bir hayat. Hiçbir zaman yıldıramayacaklar. Biz her zaman davamızın arkasındayız. Ölüm olsun istemiyoruz ama Kürtlük var, biz varız. Biz insanız, biz her zaman her yerdeyiz. Bizi yok sayamazlar. Biz sadece barış istiyoruz, kardeşlik istiyoruz. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Ben yurt dışına gitmek istemiyorum ya da geleceğim kaygı altına girsin istemiyorum.
Ha yani şimdi kim ne sorsan diyorlar ki yok eskiden daha zordu, Kürtlerin durumu şu anda azaldı. Halbuki tam tersi. Gittikçe artmaya başladı. Ha Roboski yaşanalı çok uzun bir zaman olmadı ki. Daha geçenlerde gazeteci tutukladılar, birkaç tane Kürtçe gazeteci. Kürt tiyatrocu tutukladılar. Niye? Kimliği Kürt diye. Ama Kürt'ün de yaptığı sanat, Türk'ün de yaptığı sanat. Kürt'ün de yaptığı gazetecilik iş, Türk'ün de yaptığı gazetecilik iş. Bunu belirtmek lazım. Hani şimdi bir Türk atıyorum Karadeniz'e gitti kendine horon tepti. Niye ona tepki yok da niye halay çeken bir Kürt'e tepki var? Veya niye Türkçe bir türkü söyleyince sıkıntı yok da niye bir Kürtçe bir müzik, dengbej falan fistan söyleyince sıkıntı var? Bunu işte insanlara yüklemek lazım da. Valla bu yıldırma politikasıdır kesinlikle. Ama Kürtler yılmaz abi. Hiçbir zaman yılmadı, yılmayacak da. Çünkü yani biz nasıl ki Türkler hani kendi işi olarak görür ya. Ha değil ki bu millet olarak ayırdığım için değil ha. Tabii Türkler de bizim kardeşimizin, sıkıntı yok. Hani Türkler için mesela derler ya, Türkler hayatta vatanını bırakmaz asla. Milletini, milliyetçiliğini bırakmaz. Türkler de aynı şekilde milliyetçiliğini bırakmaz, vatanını da satmaz. Çünkü Sonuçta Çanakkale'de de, Kurtuluş Savaşı'nda da veya Osmanlı döneminde yapılan bütün savaşlarda nasıl ki Türk varsa Kürt de vardı. Bunu herkes bilir, inkar da edemez kimse. Sonuçta sayımız da az değil yani. Ya yani hiçbir zaman yılmadı, yılmayacak da. İnşallah daha da artar sayımız.
Hocam şimdi biz eşit bir ülkede yaşıyoruz. Eşit bir ülkede yaşadığımız için herkesin de eşit davranması gerekiyor. Yani hiç kimse hiç kimseyi burada kayıramaz. Kayırma gibi bir yetkisi yoktur. Yaptığı her şeye saygı duyması gerekiyor. Kürt olur, Laz olur, Alevi olur, Türk olur hiç fark etmez. Hepimiz aynı çatı altında yaşıyoruz. Herkes her türlü kültüre, dile saygı duyması gerekiyor. Biz aynı şekilde saygı duyuyorsak onların da duyması gerekiyor. Bir Kürt genci olarak ben de bunu söyleyebilirim size. Yani durum bu. Yaptıklarını biz tasvip etmiyoruz. Yani bir an önce hani onların da ne şekilde nasıl bir düşünce içerisinde olduklarını da bilmiyoruz. Hani saygı duymalarını bekliyoruz. Yani neden olduğundan ziyade şöyle hani çok fazla bir ayrımcılık oluyor. Yani ırkçılık var. Ne kadar da yok desek ne kadar da Türk-Kürt kardeştir. Ve hala da onu biz söylemeye devam ediyoruz. Hani yaşantımızda birlikte kaldığımız süre zarfında yaptığımız işle olsa gerek. Yani her şeyimizle biz zaten bir bütün olmuşuz. Yani onlara rağmen bu tür yapılan şeyleri biz gerçekten şiddetle kınıyoruz. Yani burada herkes kardeşçe yaşayabilir, herkes yaşamaktadır da. Yani empati kurmaları gerekir. Yani herkesin ana bir dili var, herkesin ana bir kültürü var. Nasıl herkesin kültürüne bir saygı duyabiliyorsak onların da duymaları gerekiyor. Kesinlikle o yıldırmaz Kürtleri. Çünkü siz bir şeyi imkansız kıldığınız zaman daha çok kişi ona bilenebilir. Yani ne kadar ulaşılması ya da yasak zorluk çıkarıldığı zaman insan bir o kadar daha iradesiyle hani onu sürdürmeye devam eder.
Kendi ırkından olmayan insanların Kürtlere karşı bir öngörüsü, bir sempatisi olmadığını zaten biliyoruz, görüyoruz. Hani olmayan insanlar var ama azınlık aslında. O azınlık da işte bizi darmadağın edebiliyor. Yani hepimiz görüyoruz, buna şahit oluyoruz. Yani yazılan yazılardan ne istiyor olabilirsin ki? Hani Kürtçe olmuş, Türkçe olmuş ki sadece Kürtçe yok. Kürtçe de var, Türkçe de var. Yani gittim geçenlerde Trabzon Uzungöl'e, orada Arapça dışında levha yok.
Yani sadece Arapça olması sıkıntı değil de Kürtçe olması neden sıkıntı? Yani bu tartışılır tabii. Her dil kendi çapında güzeldir. Her dil bir kültür, bir mirastır sonuçta. Hani o dili kötülemek yani yapılacak en büyük, o toplum için yapılabilecek en büyük saygısızlık, en büyük kötülüktür. Hani bunu inkar edemeyiz. Hani yapılan yapılıyor yani. Elimizde buna sahip çıkacak değerde insanlar var ama azınlık. Günümüzde bu çok az. O yüzden yani kendimiz sahip çıkamazsak başkasının sahip çıkmasını da beklemeyiz. Evet, o da var. Çünkü ben de sosyal medya kullanıyorum ve çoğunlukla denk geliyorum. Hani Kürtlere karşı gerçekten fazla bir küfür içerikli, hatta Kürt kelimesini küfür olarak kullandığını düşünen insanlar dahi var. Yani Kürt derken sana küfür ediyormuş gibi söyleyen insanlar da var. Yani bu troll hesaplar önüne geçilebilir bence yani. Bir çalışma doğrultusunda yapılabilir yani.
Saldırılara maruz kalan tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyorum. Hepsinin bir an önce özgürlüklerine kavuşmasını istiyorum. Bir daha böyle bir şiddetle diyeyim, baskıyla bu tür şeylere maruz kalmamalarını diliyorum. Sonrasında da eşitlik istiyoruz. Herkes için, ülkede yaşayan tüm bireyler için eşit mesafede yaklaşılması gerektiğini düşünüyorum. Onun haricinde de buraya birçok batıdan insan geliyor. Birçok dışarıdan, yurt dışından, yurt içinden, yukarıdan, İç Anadolu'dan fark etmeksizin yüzlerce insan mevsim, kış, fark, yaz fark etmeden buraya gelip çalışıyorlar, gezmeye geliyorlar. Yani onları o tür insanlara sormak lazım. Buradaki insanlara yaklaşım nasıl, ne şekilde, onları burada nasıl ağırlandıklarını biz onlara sormamız lazım. Onlara sorduğumuz zaman aradaki farkı kendileri de gerçekten anlatacaklardır. Onun haricinde de yani yanlış buluyorum. Bu tür şeyler 2024 yılındayız. Yüzyıllardır devam eden bir kin, nefret var. Biz bu nefretten artık bıktık, yıldık. Bireysel olarak, toplumsal olarak bu yetkililerin artık bunlara bir dur demesini istiyoruz. Bizim taraftan olan yetkililerimizin de, devleti yöneten insanların da bunlara artık dur demesini istiyoruz. Eşitlikse herkese eşitlik, adaletse herkese adalet diyoruz. Bunun tamamen menfaat olduğunu düşünüyorum. Çünkü seçim zamanı burada defalarca mitingler düzenleniyor. Gerekirse Kürtçe dili kendileri de kullanıyorlar. İşlerine geldiği zaman Kürtçe dilinde pankartlar asıp, mitingler verip, mesajlar verip insanlara toplumsal olarak ulaşmaya çalışıyorlar. Tamamen menfaat uğruna yapıldığını düşünüyorum. Yani işlerine geldiği zaman kesinlikle bu tür şeylerden, bu tür davranışlardan uzak kalabileceklerini düşünüyorum. Çıkar ilişkilerini bir kenara bırakırlarsa eğer insanların gerçekten bir arada yaşamaya hevesi olduğunu ve birbirlerine zarar verme gibi bir niyetlerinin, dertlerinin olmadığını fark edeceklerini düşünüyorum.
İnşallah bunları fark ederler, ona göre hareket ederler. Sadece seçimden seçime insanlara burada güzel konuşup, güzel yaklaşıp, güzel vaatler verip, kardeşlik, birlik mesajları vermelerini istemiyoruz. Bunun her zaman yapılmasını istiyoruz. Ancak o zaman bu dediğimiz olaylar, bu dediğimiz ırkçılıklar, bu dediğimiz nefret ortadan kalkar. Yani yukarıdan başlarsa bu olaylar ancak sona erer. Yani toplumda zaten toplum arasında, insanlar arasında birebir de çok böyle sorun yaşandığını düşünmüyorum. Çok aşırı böyle şiddet olduğunu düşünmüyorum. Biraz yukarıdan tetiklendiği zaman daha fazla yaygınlaştığı ortaya çıkıyor. Zaten sosyal medyadan da normal yerel kanallardan da ulusal kanallarda bunları sürekli takip ediyoruz. Yani bir mesajın birlik beraberliğin yukarıdan başlaması gerekiyor. Bu şekilde olursa eğer bu tür sorunların kalmayacağını düşünüyorum. Ben yıldıracağını pek düşünmüyorum. Yıldırsaydı bu zamana kadar çoktan yıldırırdı. Hala devam ettiğine göre demek ki ne bu taraftan ne de öbür taraftan bir bıkma olmayacak, bir vazgeçiş olmayacak. Bizim insanımız da toplumumuz da davasından vazgeçmeyecek, dilinden vazgeçmeyecek. Onların da bunu görüp ona göre hareket etmesi gerekiyor. Baskıların bir sonucu olmadığını, yani ne kadar da tutuklanma olursa, baskı olursa, yasaklanma olursa, ondan sonra cezaevi olursa da bunun bir sonunun olmadığı ve sürekli devam ettiğini, süre geldiğini kendi gözlerimizle zaten görüyoruz.